Arkadaşlar hepinize tekrardan merhabalar. Bugün Antalya'da müdavimlerinin sürekli ziyarette bulunduğu Doyran Göleti'ne geldim. Sizleri bu güzel havada, yaz mevsiminden kalma bir hava var, Doyran Göleti'ni tek birlikte gezeceğiz. Şimdi şöyle başlayalım. Bugün hafta sonu tatilcileri güzel havanın tadını çıkartıyorlar arkadaşlar. Size burayı hem gezdireceğim hem de burası hakkında aklınızda bulunacak ipuçları vereceğim. Şimdi arkadaşlar daha önceleri burası açıktı. Araçlarla giriliyordu. Daha sonra kapatılmış. Giriş hemen üstten. Şöyle gezelim. Bakın. Çok güzel bir doğa harikası. Yeşiliyle birlikte. Burada hafta sonları ya da hafta içleri güzel havaların tadını çıkartan ziyaretçilerle dolu. Şöyle göstereceğim size. Su buradan geliyor arkadaşlar. Şöyle. İnsanlar tabii manzaranın ve havanın tadını çıkartıyorlar. Şöyle başlayalım. Hemen sağ tarafımızda Antalya manzarası.
So you have to send it, you have to send that paper, and you have to send your how yeah, pardon?
Doyran Göleti Antalyalılar tarafından çok tanıdık, bilindik bir mekan.
Yeah, no, not cafe, not cafe. I mean, you know, the electric.
Hafta sonunu çok sessiz, sakin bir şekilde huzurlu geçirmek isteyenler için şöyle genel olarak alayım size.
I don't know the name. Electricity and water they are paying. And another, do you have a Turkish mobile number?
Orman, yeşillik,
Writing there your address.
tertemiz bir hava.
Okay, it's perfect. And Oğuz going to send a paper.
Agreement, you understand? It's writing. It's okay. He sent you. Yes. Okay. Find that paper and write that I'm not can pay in Germany. Okay. You are done.
Böyle sandalyesini kapıp gelen herkes manzara eşliğinde
No, no, not important. Not important.
tertemiz bir havanın tadını çıkartıyor arkadaşlar. Balık da tutuyorlar galiba. Şöyle size göstereyim. Bugün de şansımıza hava çok güzel. Yaz günü. Güneş hemen tepemizde. Güneşimiz var. Havamız güzel, manzaramız güzel. Tertemiz bir hava arkadaşlar. Böyle devam ediyor. Yolun bu tarafında söylediğim gibi Antalya manzarası. Yaz mevsiminde daha kalabalık oluyor buralar arkadaşlar. Tabii şehir kalabalığından bir nebze de olsun kurtulmak isteyenler soluğu burada alıyorlar. Şöyle gidelim.
Kışın buralara kadar geliyormuş su. Aşağıya kadar. Yani buraya kadar. Şimdi çekilmiş. Arkadaşlar biz de hayırlı cumartesiler diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere bir dahaki gezimizde.